Hepinize merhaba arkadaşlar. İtalya Ligi'nde çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yani Avrupa'dan nazaran İtalya Ligi bizim için bambaşka geçiyor. Gördüğünüz gibi puan durumu zaten muhteşem bir şekilde. Herkesin ya on altı puanı var ya on beş puanı var. Diğerlerini kale almayın. Onlar zaten kopmuş. Daha şimdiden yarıştan kopmuşlar. İlk beşte herkesin on altı puanda olması ve yedinci sıraya kadar bir puanlık fark olması İtalya Ligi'ni bu sene keyifli yapacak gibi duruyor. Tabii bizi kaybettiğimiz Sassuolo'nun da ilk beşte on altı puanlı olması biraz moral bozucu ama maç fazlası var. O farkı açarız biz. Tabii bunların da dışında Inter'in şu an onuncu sırada olması, bana teklif yapmışlardı, ben kabul etmemiştim. onuncu sırada olması ne kadar doğru bir tercih yaptığımın da aslında bir gerekçesi. Onun dışında Roma'nın on iki, Milan'ın on üçüncü sırada olması da gayet şık. Rakibimiz kendi sahamızda Hellas Verona, kazanmak istiyoruz. Yani ligde güzel bir gidişatımız var. Bu gidişatı sürdürdüğümüz sürece bizim önümüze kimse kolay kolay çıkamaz. Ama çok da büyük konuşmayın, malum. Defansta yapılan ara toplarındaki özellikle hatalar bize pahalıya patlayabiliyor. İşte taraftar, işte stadyum. İtalya'da, San Siro'da bugün Hellas Verona rakibimiz kendi sahamızda seyircimizin de desteğini arkamıza alarak güzel bir galibiyeti imza atmak istiyoruz. Maç öncesi Dybala'yla bakıştık. Oğlum dedim bak bugün gol atacağım. Sen bana dedim attıracaksın, ben sana dedim attıracağım. Kim kime dedim attıracak önemli değil aslında. Biz dedim Hellas Verona'ya attıralım. Gerisi problem değildi. Cuadrado da dakika bir, o nasıl pas ya? Sakin oyna, kontrollü oyna, temiz oyna oğlum. Alex'im, Alex'im bıraktın güzelsin. Kaç şimdi kaç. İçeri doğru kat et. Çok güzel, çok temiz bilek hareketleriyle geçtim. Bileklerim kalın olsa da Dybala'cığım güzel bıraktın Storro. Ya da Storroro. Niye vurdun öyle? Niye ki o kadar kötü vurdun oğlum? Bir kolay mı sanıyorsun lan bir doksan altı böyle o çaprazdan içeri girmek? Ha? Siz bana atmıyorsunuz. Yani ilk başta geldiğim zaman bana güzel ortalar açıyordunuz, artık atmıyorsunuz. Bari gelen topları harcamayın. Alırsın oğlum, alırsın, yapma. Ulan nasıl soktu o herif ayağına o topu ya? Önünden resmen geldi, ayağını soktu ama Storro da soktu. Marrone gönder bana. Güzelsin, harikasın. Pazar nasıldı? İyi miydi? Eğlenceli miydi? Malzemelerde indirim var mı? Hadi git Alex'e yetiş. Git Alex'e yetiş. Yetişemedin değil mi? Yetişemedin. Öyle elini başına koyarsın, mal mal bakarsın. Git fileden çıkart topu. Ne pas attım. Ne bilek hareketi yaptım. Ne güzel pazara gönderdim onu. Yalnız Alex de iyi topu sürdü. Kendine güvendi, gitti. Yerinde net bir vuruşla golünü atmayı başardı. Aferin Alex. Dybala sen neredesin bu arada ya? Normalde senin olman lazımdı. Kaç Dybala, kaç Dybala, yardır oğlum, yardır gidersin sen. Ya da bas topa, bas topa ver bize. Bas topa ver bize, ver bana ver. Yürü oğlum, yürü aslanım. Hadi Storro. İçine etme Storro, içine etme Storro. Lan Alex bile senden daha sağlam şutlar çekiyor, daha sağlam koşular yapıyor ya.
Bu kaçıncı harcadı ama? Bize bu kadar net pozisyon gelmiyor ya. Güzel açtınız, güzel açtınız. Ver Pjanic bana, ver Pjanic bana. Alex'imi al şu topa. Hadi aslanım. Alex, Alex yap bir şeyler. Güzel çektin, güzel de verdin. Atarım. Atarım babam, atarım. Sen bana verirsin de atmaz mıyım ben? Aynısı, aynısı bak. Ben ona veriyorum, o atıyor. O bana veriyor, ben atıyorum. Yani bu kadar basit. Biz bu sene İtalya'ya ambargomuzu koyacağız. İtalya'yı domine edeceğiz her zaman olduğu gibi. Sadece ama sadece defansta olabilecekler bizim için sıkıntı. Yoksa ofansif anlamda akıyoruz. Vallahi çatır çatır her maç gol atıyoruz ha. yedi gol atmış. İyi. Neredeyse yedi maç. Bu sekizinci maç. Her maç bir golüm var lan neredeyse. Oğlum o kadar gittiniz, biriniz şu adamın önünü kapatsın da bir açısını kapatsın. Aferin Şellini, işte bu. Adam tecrübe, adam kalite, kalite. Brignoli dedi ne oluyor? Oğlum siz dedi bana gol mü atacaksınız? Hayırdır lan ne oluyor diyor. Adam çıkartıyor, helal olsun. Vallahi helal olsun da. Neyse güzel güzel olur olur. Tamam benim eşekliğim biraz. Tahmin edemedim o topun çıkmayacağını ama biraz peşinden koysaydım belki çıkardı. Ama iki sıfırın da verdiği rahatlık var şimdi. Niye kasayım kendimi değil mi? Lan! Bonucci alıştın yemin ediyorum. Sen de her dakika bizim kaleye gol atıyorsun ha. Rahat olun, rahat olun. Güzel, güzel. Çok temiz hareketler, çok temiz bilek hareketleri. Kıvram, kıvram. Artık bir doksan altı boyunda olsam da kıvram. Bilek hareketlerimi hemen rakip oyuncuları tereddüte düşürebilecek hamleler yapabiliyorum. Yavaş yavaş anca. Yani iki sezon mu üç sezon mu ne oldu? Anca benim bilekler hızlanmaya başladı ama kaleye bir tanesini ye be. Lemina adamsın lan. Alex yardır. Alex yardır. Yürü. Yürü. Dur dur. Önün kapandı. Dur. Ver bana. Bana ver. Bana ver. Ver lan. Ha. Allah Allah. Bir altı. Ya ama başlayacağım ya. Hep aynı direğe vuruyorum ha. on numara gol atayım diyorum. Hep direkler engelliyor. Güzel store olan. En azından pas atabiliyorsun. Zaza Başkan. Zaza Başkan alırsın onu. Koy omuzu. Ulan çok temiz geçti. Güzel de döndün. Alex. Alex. Oo. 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 Oğlum ne yaptın? Ya Storo'ya laf sokacaktık. Sen nereye vurdun o topu ya? Ya bildiğin tribündeki dayının kafayı yardın lan. Yürü be reis. Yürü be reis. Ver bana tekte. Ulan. Neyse neyse problem yok. Problem yok. Geç ortaya. Oy iğrenç ortaydı. Ama sıkıntı yok. Alex, Alex, Alex. Geldim içeri Alex. Ver bana Alex. Güzelsin Alex. Ah bir an gitti. Ulan herif geldi. Alex. Alex bugün iyi oynuyor. Vallahi Alex bugün iyi oynuyor da. Biraz daha. O ne ya?
Reis içeri içeri penaltıya doğru falan at. Ben ön direğe geçmiyorum, ön direğe atıyorsun ha. Sen de bir garip adamsın. Vallahi ön direğe geçtim mi ön direğe atmazlar. Cuadrado ne güzel bana tam kafama orta açıyordu. Niye Cuadrado kullanmıyor? Yemeyelim oğlum, yemeyelim lan. Ne olur bak. Koca maçta pozisyonlar almadı. Güzelsin Bonucci. İyi engelledim bir de. Allah gitti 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 gitti. Offside verdi. Offside verdi. Neyi seviniyor? Ha? Gol mü atabileceğini sandın bize? O kadar kolay mı oğlum? Brignoli bir de çıkartmış o topu. Sen nasıl offside'e düştün bu arada? Net de göremedim açıyı. Ama neyse, problem yok. Yani bu kadar güzel bir oyuna gelip de bize gol atarak sevinemezler. Artist yapamazlar. Alexia güzelsin. Vallahi güzel oynuyorum bu maça. Helalim var. Helalim var. Çekil. Önümden çekil. Önümden çekil de bir şut çekeyim ya. Şu çatala bir takayım. Fileden çıkarsınlar o topu.
You can see the corner kick.
Paso Bianchetti geliyor zaten önüme. Lan bir tane daha istiyorum ya. Çok bir şey değil. Bir golcük daha ya. Ne olacak sanki? Atsam ne olur? İkiyi yemişsin. Üçü de ye. Yani iki gol bir asist. on numara bir istatistik. Aa! Ulan top. Aha! Lan ne oluyor? Bunlar da saçmalıyor. Hellas Verona da garip bir takım. Bunların defansı olmamış. Aynı bizim gibi. Hoca artık son düdüğü çaldı. Hellas Verona can çekişiyordu. Baktı biz üç atacağız. Adamları averaj olarak geriye çekeceğiz. Tamam dedi, yeter. Yeter. Bu fazla dedi olmaya başladı bunlara. Hemen dedi maçı bitireyim. Ama iki sıfırla geçmeyi de başardık yani. Verona karşısında güzel bir zafer. İyi oynadık. Alex de bugün çok iyi anlaştık. Yani biz Dybala'yla bakıştık. Alex'le oynadık. Bu da bir taktik. Ona bakış, öbürüyle oynadık. Hellas Verona'yı kendi sahamızda çok temiz bir şekilde iki sıfırlık ve oyun üstünlüğümüzü sahaya yansıtarak kazanmayı başardık. Aynısını Genoa maçında da deplasmanda da yapmak istiyoruz. Yani geçmişi olan bir kulüp, önemli isimleri olan bir kulüp ama biz daha iyi bir kulübüz. Yavrum benim, Genoa taraftarına bak. Adamlar sağanak yağışa rağmen gelmişler buraya kadar. Ama bilmiyorlar ki kaybedecekler. Yeneceğiz, yeneceğiz. Çok iyi hırs yaptık. Çok fena hırs yaptık. Çünkü önümüzde öyle bir Avrupa maçı var ki Sturm Graz'la. O maçı kaybedersek UEFA bitiyor. Daha doğrusu Avrupa macerası bitiyor. Hadi Imbula, hadi Imbula. Heh, güzel, güzel. Kaç oğlum, kaç aslanım. Dybala yürü. Dybala yürü. Bitirirsin onu, bitirirsin onu. Yaz bunu. Yazdı, yazdı. Dybala da yazdı. Ara paslarım var ya, resmen rakip kaleye bizim oyuncular kaçarken zehir zehir. on numara ara pası yani, o kadar uzaktan gördüm ki Dybala'nın koşusunu. Ona dedim al, ben dedim görevimi yaptım. Sana bırakıyorum, gerisi sende. Gördüğünüz gibi o da gerisine karışma bende dedi. Gel hadi gel. Gel birebir mi oynayacağız gel. Bir yapayım sana bilek hareketlerimi de gör, arkamda kalırsın. Aa, sana değildi ya. Vallahi sana değildi o.
The
Yani Dybala'cığım kusura bakma valla. Seni de boşu boşuna kaydırttım ama yanımdakine ben verecektim. Hadi Dybala. Bak kaçıyorum, kaçıyorum. Yukarıdayım. Çok güzelsin oğlum. Çok temiz pas. Çok temiz pas. Bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar. Sonunda o direğe de vurdurup golümü atmayı başardım. Şimdi giderim tribünlere, direğime vururum tokatımı. Bu iş bende derim. Sonunda lan. Vallahi rahatladım ya. Hep o direğe doğru vuruyordum. Yani benim sağ ayağımla en iyi bırakabileceğim plase o nokta. Çıkartılmaz nokta. Ya gene direkten dönseydi, dışarı mışarı gitseydi üzülürdüm. Ama Perrini öyle bir avladım ki. Ya bir beş santim daha yukarıda olsa örümcek ağını bile alırdım. Dikkat aşağı. Çok güzel. Çok güzel kapattın önünü ama yaptığım müdahaleler çok yetersiz bir oğlum. Ama o, ama o ne lan? Kardeş sen forvet misin? Ya forvetsen git kafa vurmayı öğren, benden sana tavsiye. Öyle forvet olmaz. Öyle kafa hiç olmaz. Sakin Pjanic, sakin Pjanic, güzel pas Pjanic, efsanesin, ara topun harika. Alex yürü, Alex, Alex, bir daha vur, Alex. Ah Perrin be. Arka arkaya iyi, çıkar, iyi çıkarttı ha. Ama Pjanic'in pası da muhteşem abi. Bana atmazsınız zaten o pasları. Anca Alex atın siz. Dışlıyorsunuz mu lan beni? Ama sıkıntı yok. Yani Genoa maçında da aynı Verona maçında olduğu gibi iyi oynuyoruz. Sadece ama sadece biraz daha az gol pozisyonuna girdik. Öyle de diyebilirim. Oyna bana oyna bana oyna Alex. Heh, işte böyle. Oğlum ben sana attım mı sen de bana oynayacağım. Bak adamlar önümü kapatıyor, çok güzel vurdu. Lan ne yapıyor? Cuadrado sen ne yaptın oğlum? Top nereye sekiyor, sen nereye mi hamle yapmaya çalışıyorsun ya? Güzel düşündüm Marrone. Güzel düşündüm Marrone. Alex'im ben. Kaç kaç ortadan kaç. Gördüm babam, gördüm. O güzel koşunu gördüm. Ah Dybala, ah Dybala. Biraz daha iyi vuracaksın oğlum, köşeye vur köşeye. Havadan vur, yiyor. Yani ben öyle vuruyorum genelde, yiyorlar. Dybala da o şekilde vursa iyi olacak da yerden kısa vuruyor. O da yetmiyor. Çıkartıyor, uzanıyorlar. Paslı beyler, paslı beyler, güzelsin Dybala. İyi döndün, iyi de verdin de ben veririm. Ben de veririm. Aynı pası veririm. Alex yeter ki kaçsın. Önemli olan Alex. Öbür oyuncuları boş verin. Çünkü Alex çok formda. Güzel orta, arka direk. İşte bu lan. Dybala attı, üç oldu. Genoa karşısında bugün şov var. Bugün güzel bir Juventus, güzel bir gol şöleni var da. Alex'in bu iki maçtaki çıkışı baya baya bizim için etkili olacak. Önümüzde Palermo var. Hemen ardından Sturm Graz'da UEFA maçı var. O UEFA maçında da aynı performansı bekliyorum oğlum bak. Sakın o maçta içine edeyim filan deme. Reis kaç, reis aradan aradan bak salacağım. Aradan kaç lan, atacağım sana. Heh işte bu, vur şunu. Ah direkten dön lan.
Reis ne yaptın? Ya sana al da at dedim, sen gittin nereye vurdun ya? Bak böyle gidersen form falan tutamazsın ha. Forma şansı da bulamazsın. Ha beni kesemezsin de belki bir ihtimal Dybala yerine falan girersin. Ki genelde öyle oluyor. Malum hoca beni hiç çıkartmıyor. Harbiden hoca beni hiç çıkartmıyor lan. Şimdi aklıma geldi de. Ben bütün maçlarda oynuyorum ha doksan dakika. Ama reis gene güzel bir koşu yaptın sen. Ah geçmedi. Devam et. Devam edin. Ben gene bir şekilde açarım o topu. Açarım, sıkıntı yok. Da kime atacağız? Lan pozisyonda adam arıyorum hiç. Hareketlenen yok. En güzeli Alex abi. Oynayacaksın Alex'i. Açacak ortasını. Perin kendi adamını parçalayacak. Hadi Imbula, hadi Imbula. Bakma bana öyle, bakma oğlum, bakma, sen devam et, ben sana atacağım zaten. Biliyorum pas istediğini. Allah Allah. Yaptığın oldu mu şimdi? Bari orta kesseydin ya. Çocuk yerden pas çıkarttı resmen. Genoa'yı da üç sıfırla geçmeyi başardık. Güzel ilerliyoruz. Çünkü Hellas Verona'nın ardından Genoa'yı da farklı ezmek, geçmek ve en önemlisi kalemizde pozisyon vermeden geçmek bizim için güzel. Morallerimiz, keyiflerimiz güzel. Şimdi sırada Palermo var. Palermo'yu da ezer geçersek şu tımgraza var ya, patlama yaparız, patlama. Hellas Verona, Genoa derken sırada var rakip Palermo. Palermo'yu da farkımızı atmak istiyoruz. Şovumuzu yapmak, gol şölenine maçımızı çevirmek istiyoruz. Umarım bu istediğimizi yapabiliriz. Onlara bugün pembiş forma yakışmaz. Ya zaten dalga geçeceğiz. Pembiş pembiş oynamasınlar. Çıksınlar sarı siyah formayla oynasınlar. Bu arada o kartal mı ne ya? Formanın üzerinde sanki bir şey var gibi. Herhalde Palermo'nun sembolü. Yine Juventus stadyumundayız. Rakip Palermo. Geldiler, konuk oldular. Dedik ya onlara bu sahadan çıkış yok. Burası başka statlara benzemez. İtalya'nın en gözde ve güzide statlarından bir tanesi burası. Ona göre ayağınızı denk alın, farkınızı yiyin, evinize gidin dedik. Hadi Cuadrado, hadi Cuadrado, ver pasını. Güzelsin, iyisin. Oğlum yukarı kaçsana Storro, ver bana Storro. Ah be Storrom, ah be Storrom. Yedim pozisyonu be. Lan bana bir verin şu topu, Allah Allah. Lan herkes yumuşatma peşinde, ondan sonra verme peşinde ama. Ah ulan defans girdi araya. Ver bana, ver bana, ver. Lan bana, lan bana. Cuadrado, ah direkten döndü gene ya. Neyse sağlık olsun, sağlık olsun, moral bozmak yok. Etkili başladık, en azından direkle başladık. Gol olmasa da direğimiz var. Oğlum Cuadrado ne yapacaksın? Orta mı açacaksın? Topa bir basıyorsun bir çekiyorsun. Yemin ediyorum var ya, içeri gir çık gir çık yapmaktan offside'a düşeceğim diye korkuyorum ama en azından bu baskımız var ya, şu an Palermo defansına gördüğünüz gibi sıkıntıya sokuyor ve bu sıkıntının sonrasında kendi kalelerine bile bunlar gol atar. Yani abartmayayım ama hocam faul yok mu? Uf! Ya faul. Penaltı değil mi lan?
Abi frikik verdi. Hoca içeride düşmedi mi o herif? Neyse. Ver bana ver. Dybala bana aç. La oğlum bana açsanıza ya. Ne yapıyorsunuz siz, gözünü seveyim. Dybala rovaşata mı voley mi çekiyor? Ne, ne yapıyoruz vallahi biz saçmalıyoruz ya. Bariz biz saçmalıyoruz forvette. Ne yaptığımızı anlam verebilen varsa lütfen söylesin. Yani hocadan işiteceğimiz şu pozisyonda azarın haddi hesabı yok. Üstüne bir tane de gol yersek tertemiz olur ha. Vallahi herifler gidiyor. Oh iyi müdahale. La oğlum takıma bak, garipleşti lan.
Trying to keep it down but couldn't.
Ofansif anlamda ileride yaptıklarımız yetmedi, bir de defansta saçmalıyoruz. Herkes birbirinin topuna salça olmaktan tabii top oynayacağım, millete kendime kanıtlayacağım diye içine edip bırakıyor. Aynı ben. Vallahi ben de onu yapıyorum şu an. Aman çocuklar aman bak kaçmasın. Ortaya dikkat, aşağı dikkat. Orta, oo, oo, güzel hareketti, güzel müdahaleydi ama işte bak kaçmasın abi, kaçmasın. Oh ıskaladı. Iskaladı Allah'tan, yoksa atar daha. Lan çok sıkıntılı maç oluyor ya. Ve işin en garip yanı hiçbir şey yapamıyorum. Hadi Pjanic, hadi Pjanic al artık şu topu. Oğlum adamın etrafında var ya, şekilden şekle girdin. Zorluyorsun sabahtan beri, bir top alamadın lan. Yani şu Hiljemark senden daha mı iyi bir isim ya? Senden daha kaliteli bir isim. Vallahi kaliteli bir isim gibi duruyor. Ama Brignoli var. Hop diyor, ne oluyor diyor. Adam arada sırada olsa bir anda sahneye çıkıp kendi ismini konuşturtmayı başarıyor. Helal olsun. Vallahi helal olsun da Palermo'ya da helal olsun. Aslanlar gibi top oynuyorlar. Vallahi şu dakikaya kadar çok iyi dayandılar. Pozisyona bile giremedik. Yani girdik de girmeseydik de olurdu gibi. Diba, ah ulan ıskaladım kafayı ya. Pas atamadım Dybala'cığım, kusura bakma ama sen zaten aldın o topu. Aldın ve çok güzel gidiyorsun. Kes güzel bir ortada bana. Adamsın. Ya ne zayıfı ne kafa vuruşu ya. Korner.
Defender, it will be a
Allah Allah. Ulan savunma engelliyor. Zayıf kafa vuruşu diyor ya. Bu bizim Massimiliano'da sıkıntı var ha. Ne yapayım, ne bekliyor yani? Dar açıdan.
Stefano
Ben orada zar zor kafamı sokmuşum. Topu çevirmeye başarmışım. Adam neymiş efendim? Zayıf kafa vuruşu. Al. Pas da böyle atılır işte.
Well by the goalkeeper.
Pas öyle atılır da işte. O pası da attığımız kişinin çıkartması lazımdı. Öyle önce kontrol edip ondan sonra açı bulup şut çekmeyle olmaz canım o işler. Bak açıyı bulacaksın. Şöyle ara topunu bırakacaksın. Alex mi? Coman. Come on! Alex çıkartmış lan. Ben Alex oyunda sanıyordum. Alex çıkmış ha. Neyse komando olur ya. Kingsley Coman iyi adam. İyi adam Colin bir ah be. Kalecinin de coşacağı tuttu ha. Oğlum yesene lan bir tane. Zaten zar zor pozisyona giriyoruz. Hadi oğlum hadi vakit kaybetme. Gel hemen gel hemen. Beyler bir koşu yapalım. Kaç kaç yukarıdan kaç. Çok güzel koşu. Çok güzel koşu Cuadrado. Oğlum doksan dakika lan, doksan lan.
Mounting here as Juventus get a
Ya bu pozisyonu nasıl harcamayı başardın abi ya? Hadi orada çıkartamamıştın. Eyvallah anladım da yani. Bunu nasıl harcadın?
Nasıl lan? Korner değil mi? Kime çarptı orada bizde top? Direkt kafayı vurma ihtimali yok o herifin dışarı. Eğer vurduysa helal olsun. Ha, dakika doksanda kale kale kale, çok iyisin. Çok iyisin. Hadi oğlum hadi hızlı başla. Hızlı başla. Çabuk beyler. Bir tane pozisyon lan. Bir tane pozisyon. Çok bir şey istem. Ya hoca tak top ceza sahasından geliyor. Buraya kadar izin veriyorsun. Ondan sonrasında versene ne olur. Ne güzel gidiyorduk ha. Önce Verona, ardından Genoa dedik. Şimdi de Palermo'ya paklarız dedik. Berabere bitti. Ama çok saçma maç oldu ha. Yani ileride de saçmalık, defansta da saçmalık. Aslında beklenen skor bu oyunda. Artık günün en önemli maçına çıkma vakti geldi. Rakibimiz kendi sahamızda Sturm Graz. Bildiğiniz gibi Euroleague'de iki puanımız var. Ve şu an dört puan Legia Varşova'dan yemiş durumdayız fark olarak. Bu farkı da nasıl kapatırız? Tabii ki maçlarımızı kazanarak, son üç maçta üçte üç yaparak. Yani Palermo maçında oynadığımız futbol hiç iyiye işaret değildi. Genoa ve Verona maçında sıkıntı yoktu ama o maç harbiden kötüydü. Ya umarım o maçta yaptıklarımızı yapmayız. Yaparsak bu maçın da durumu pek farksız olmaz ve gruptan gruptan çıkamayız. Kadromuz fena değil. Hocam arada sıra beni dinlendir ama bu maçtan sonra olsun ama bu maçta bana ihtiyacım var, farkındayım. Elimden geleni yapacağım. Artık bu zorlu maç başlıyor. Sturm Graz'ı kendi sahamızda devirmek için taraftarımızla birlikte elimizden geleni yapmak için söz veriyoruz.
Take shape. We stage four to come.
Yani söylenecek çok söz var ama bugün Alex'e çok iş düşüyor. Alex'im bak gözünü seveyim bir şeyler yap. Vallahi son maçlarda iyiydin bak, Palermo maçında yoktun ortada, gol mol atamadık. Yani Dybala'yla olacak iş değil bu. Biz onunla anlaşamıyoruz. Biz seninle daha iyi anlaşıyoruz. Ona göre elinden geleni yap. Sana ihtiyacımız var. Dybala'cığım güzel bir arkaç yaptınız da önünüz kapandı ve aç.
Striker.
Cuadrado ne yapıyorsun? Cuadrado gör Dybala'yı. Oğlum atsana. Tribe girdi la adam, atmıyor Dybala'yı. Atsana oğlum, adam bomboştu orada ya. Kanattan gelecekti, bir orta açacaktı, gole gidecekti. Ama problem yok. Ben de Alex'imle paslaşırım o zaman. Onlar bize vermiyorsa. Aa, yanlışlıkla oldu lan. Vallahi kusura bakmayın ha. İstemeden oldu ama problem değil. Dönerim buradan, açımı bulur. Ah, çekemedim. Hadi oğlum hadi lan, taşıyın ileri şu topu. Ya İmbulacım ben senden pas istemedim ki ama ya. Sen niye bana doğru pas atmaya çalışıyorsun? Aman! Oh. Korkuyorum abi, gol yeriz diye korkuyorum ya. Yani şu an bir gol yersek biz iki golü nasıl atarız? İlk maçta zaten son dakikalarda zar zor beraberliği kurtardık. Ya bu maçta da aynısı olmasın ya. Erken bir gol bulalım, üstüne yatalım. Cuadrado kes oğlum ön direği. Hadi o aslanım benim, kesersin. Ya oğlum bana kesin, bir bana kesin ya. Bir bana kesin de bir vurayım, bir şey yapayım ya. Sanki
It's a set.
olsun. Bir an sevindim lan vallahi adama doğru gidiyor diye de. Ne oldu orada, o benim suratıma mı attı lan topu?
This is another angle Well, it looked like the timing of the, the touch and the run
Ya arkadaş şu kaleciye gol atamıyoruz işte. Siz düşünün durumu. Hadi beyler hadi. İkinci yarıda kapacağız. Bir şeyler yapacağız. Atacağız oğlum. Yeter ki pozisyon vermeyelim. Kanatlara dikkat edelim. Ortalara dikkat edelim. Bak ortada iki kişi kaçmaya çalışıyor. Aman aman güzelsin Brignoli. Adamsın Brignoli. Helal sana lan. Helal sana. Vallahi sen bu topu çıkarttın, bize de artık ofansta gol atmak düşer ama Dybala'cığım beni bir kaçırın. Beni bir kaçırın, offside yok çünkü. O aşağıda geri zekalı bozdu offside'de. Basarım topa. Dybala boşa geç. Boşa oğlum boşa geç. Ver şu alttakine. Çok güzel. Storro çıktı. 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 Piyasaya çıktı sonunda be. Ulan. Normalde ben şut çekecektim orada aslında. Sonradan dedim ki lan dedim önüm kapalı. Ben dedim şut çekersem bunlar çıkartır. Vereyim Dybala'ya. O çeksin. Bir baktım onun önü kapalı. O da aşağıdan Storro'yu bir gördü. Piri gördü. Golünü attı çocuk. Stefano Storro. Adamsın lan. Vallahi adamsın ya. Bu gol iyi oldu. Ya en azından ellinci dakikada bulmak iyi oldu. Şimdi yavaş yavaş şutun biraz açılacak bize. Biz de bulduğumuz fırsatları gol ve gollerle süsleyeceğiz. Önemli olan tabii ki şu erken dakikalarda oluşan baskıdan bir an önce kurtulmak beyler. Bak şu topu bir kapalım artık. Vallahi gole atar atmaz yemeği ben hiç sevmiyorum. Yani bunu yapmayalım Şelliniciğim, güzel geçirmedin. Adamsın lan. Adamsın. Vallahi helal olsun. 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 Yedik gene yedik ya.
Small fry they might
Ya atar atmaz bizim gol yeme gibi bir alışkanlığımız var ha.
They got great spirit.
Ya abi Kolimbicim, sen defans adamısın.
They would not like
Ya bu işi benden daha iyi bilmen lazım. Kabul ediyorum ama o adamın dönmesine sen nasıl izin veriyorsun ya?
scored here.
Hadi Dybala, Dybala kaçır beni, kaçır beni. Çok güzelsin, çok güzelsin Dybala. Hediye, hediye lan. Hediye paketi yapacaktım ben onu Dybala'ya. Kes lan Cuadrado. Hemen seri bir orta kes. Vur şuna, of ya. Ya lük müsün, luk musun? Neyse öbürünü söylemeyeceğim. Çıkartma, sen de çıkartma kaleci. Vallahi ayıp ediyorsun ha. Ya ye bir tane, ne olacak? Zaten çok kalede güven de vermiyorsun. Bırak takıma karşı olan güvensizliğini sürmeye devam etsin. Ah be, birine çarptı. Kime çarptı o top ya? Nasıl kıl payı lan? Top dağa taşa resmen gider gibi gitti. Nasıl kıl payı? Abi takıma bak ya. Out mu? Ya hakem sen de git gözünü seveyim. Adamlar iki kişi üstüme çıkıyorlar, birbirlerine giriyorlar. Sen gidiyorsun out veriyorsun. Top onlardan çıkıyor ya. Ya benden çıkıyorsa da onda bir gariplik var. Pjanic efsane bıraktın oğlum. Efsane bıraktın Dybala, gir içeri. Gir içeri, çıkartacağım. Çıkar. Hoca penaltı. Hoca penaltı ver bunu, işte bu kadar be. Koyarız koyarız. Juventus stadyumunda koyarız oğlum. Artistik yapmayacaksınız bize. Hoca kırmızı verseydin ya. Ya en azından rahatlardık. Gidişatı rahatlatırdı.
Ya bir de ben ne yaptım diyor. Ulan ağzıma sıçmadın. Ama o noktaya getirdim, ben sana söyleyeyim bak, geçemeyeyim diye. Herif önce kayıyor, garanti almak amaçlı da bacağını kaldırıyor lan. Hadi aslanım at şunu lan. At şunu. Gözünü... Ya senin vuracağım penaltıya ya. Vur vur vur. Ya.
They've got a corner.
Puh. Hem de balgamlı. Ya bu kadar önemli bir penaltı sen nasıl harcıyorsun abi ya? Nasıl harcıyorsun? Gözünü seveyim ya. Aman oğlum aman kaçırma. Yukarıdakini kaçırma ya. Yukarıdakini kaçırma ya. Baskı yapacağım diyor, öne gidiyor çocuk. Arkasından adam kaçıyor ya. Üf, arkadaş bana niye sen direği veriyorsun? Ben ön direkte ne yapayım ben? Lan tamam boyumuz uzun eyvallah anlıyoruz da yani abartma. Ön direk nedir? Gideyim bari içeride adam tutayım arkadaş. Pardon. Vallahi pardon, istemeden oldu. Müdahale yapacaktım ona değil. Ne yapayım? Ayağımı uzatmak da mı suç arkadaş? Vur şuna imbula. Güzelsin. Brignoli saçmalama. Ya arkadaş bir tane gol atacağız alt tarafı ya. Bir tane gol atacağız. Maça yatacağız. Hadi lan Pjanic. Hadi Pjanic bak geldik oğlum gel. Ya sakin Pjanic sakin. Gözünü seveyim sakin Pjanic. Ya of, son an dakikaya şöyle saçma sapan bir şekilde skorla girmek ben istemiyorum ya. Bir tane gol bulalım be. Hadi beyler hadi atarız biz atarız biz. İmbulacım sakin sakin. La herkes de bana çarpıyor. Bir... Benden uzak durun ya. Süpersin Storro be. Süpersin oğlum be. Kaçın kaçın beyler yürüyün gidiyoruz. Pjanic bak gözünü seveyim sakin oyna. Sakin oyna oğlum bak son dakikalar. Ver pasını güzel ver sen de pası. Yavaş yavaş hayvan. Yavaş yavaş. İşte bu kadar. Bu iş bu kadar. Koyarız. Kolin bir hayvan gibi pas attın ha. Yani topu biraz daha güçsüz olsam ayağımdan kaçırır giderdi. Kolimbinin attığı pasa bak. Sanırsın bana şut çekiyor. Ama olsun. Kontrolüm zor da olsa güzel oldu. Ayak içi plasemi de bıraktım köşe. Hadi beyler lan. Hadi lan alacağız bu maçı. Alacağız. Başka yolu yok. Bu iş biter. Dakika seksen dokuz kapanın. Ben ileride basıyorum. Siz ne yapıyorsanız yapın. Ama kapanın yemeyin bak. Kafanızı kırarım. Atar atmaz yemek zaten adetimiz oldu. Bari bu sefer yemeyelim. Dikkat baskı baskı. Pres yapın. Oğlum pres yapın. Ya bırak hoca kötü zamanlamanı. Sekmesin. Sekmesin. Allah belanızı vermesin. Ya bu ne şimdi ya?
Well, just wouldn't like that.
Biz niye attık o zaman ikinci golü?
What a strike that is.
Ya adamın açtığı ortaya bak. Vurduğu şuta bak. Yediğimiz gole bak ya.
Well, it was a striker's instinct then, because there wasn't a lot of room in that box.
Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Ne var ne yok gönder. Ver bana ver. Ver Storro musun nesin ver. Ver başlayacağım oynayacağınız topa ya. Anca gideceğiz. Tek başımıza bir şeyler yapmaya çalışacağız. Geçin ortaya. Geçin ortaya. Hadi oğlum. Aha adam açtı lan önüme. Ver şunu. At şunu Pjanic. İşte geri dönüş. Comeback lan. Comeback lan. Ulan maça bak lan.
Böyle maç yok arkadaş ya. Yemin ediyorum böyle bir maç yok. Ama şu gerizekalının yaptığı enfes oldu. O arkasından Pjanic'i tutacağım diye Pjanic'i bir kaçırdı. Pjanic koydu çocuğu. Adamsın lan. Adamsın. Oğlum bak yemek. Vallahi yemek. Cıvkı çıkar. Harbi diyorum bırakırım takımı giderim. Oh be. Sonunda bu kadar. Koyarız. Biz bitti demeden maç bitmez. Aslanlarım benim. Sallayın o bayrakları. Vallahi yarınızdan çoğu orada mefta oldu. Ben onun farkındayım. Yani şu an sinir kriziyle mutluluğu aynı anda yaşayabilen bir taraftara bakıyoruz, görüyoruz. Ne diyeyim? Oh, ulan en azından yendik lan. Vallahi zor da olsa saçma sapan bir şekilde maçın finali de olsa kazanmayı başardık. İşte Juventus, işte takım bu. Sturm Graz'ı öyle bir geçtik ki bu coşkuyu, bu zaferi, bu mutluluğu üstüne bir de Legia Varşova'dan yenilgi haberiyle aldık. Yani seviye Legia Varşova'yı yenmeyi başarmış. Kendisini on puana taşımış. Gram umurumuzda değil. Çünkü gruptan biz çıkmak istiyoruz şu an. Ve bütün olay Legia Varşova maçına kalacak böyle giderse. Sevilla'dan yenilirsek çıkamıyoruz. Yok, bütün olay Legia Varşova'ya kalmadı. Bir dakika, matematikte sıkıntı var. Legia Varşova'yı eğer yenersek, Sevilla'dan da bir puan almayı başarırsak biz belki averajla çıkarız. Ama işi averaja bırakmamamız lazım. Çok riskli, çok tehlikeli. Ne kadar ikimizin de eksi bir olduğu göz önünde bulundurulsa da. Çünkü onlar Sturm Graz'da oynayacaklar. Gerçi Sturm Graz'da arkadaş bütün olayını bize oynamış ya. Git az biraz da Legia Varşova'ya oyna da şu gruptan rahat rahat çıkalım lan. Zar zor maçı kazandık ha. Ama güzel de kazandık ha. Bitmek bilmeyen son dakikalarda koyup geçmeyi başardık. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.